Merhaba arkadaşlar. Ben Atatürk Lisesi'nden Hüseyin Deliktaş, edebiyat öğretmenim. Geçen yıl sizinle başladığımız, bitiremediğimiz ya da eksik bıraktığımız konulardan olan yazım ve imla kurallarını bugün anlatmaya çalışacağız. İmla kuralları aslında çok aşina olduğumuz bir konu, bildiğimiz kurallar. Ama gel gör ki çoğu zaman dikkat etmeden yazı dilinde bu kurallara uymuyoruz. İlk konumuz büyük harflerin yazımı. Büyük harfleri nerede kullanıyoruz? Yazıda cümlenin ilk kelimesi büyük harfle başlar. Klasik konumuz. Örnek cümlemizde ne diyor? Sanat toplumun gelişmesine yardımcı olur. Sanat sözcüğü cümlemizin ilk kelimesi olduğu için büyük harfle başlaması gerekiyor. Bir diğer özellik neymiş? Şiirdeki mısraların her birinin ilk harfi büyük harfle başlar. Bir şiir örneğimiz var ve her sözcüğün ilk harfi ne olmuş? Büyük harfle başlamış. Sıradaki kuralımız kitap adlarının ve yazı başlıklarının her kelimesi büyük harfle başlaması gerekiyor. Örnek eserlerde gördüğü gibi Bahar ve Kelebekler, Bayaz Zambak sözcüklerde olduğu gibi ilk harflerimiz büyük. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir şey var. Bağlaçlara dikkat ediyoruz. Ve, ile, veya, ba ya da mi soru ekine dikkat ediyoruz. Bunlar küçük harfle yazılıyor. Leyla ile Mecnun, Mavi ile Siyah, Turfanda sözcüklerinde olduğu gibi. Hangi durumda bunlar büyük harfle yazılır? Eğer sözcüklerin hepsi büyük harfle yazılırsa bağlaçlarımız da büyük harfle yazılır. Bir diğer özelliğimiz hangisi? Rakamla başlayan cümlelerde rakamdan sonra gelen kelime büyük harfle başlamaz. Çünkü ilk sözcük olarak neyi değerlendiriyoruz? 2001 sözcüğünü değerlendiriyoruz. Dolayısıyla da sonrasında gelen yılında sözcüğünün ilk harfini küçük yazıyoruz. Bir diğer özelliğimiz cümle içinde başkasından aktarılan ve tırnak içinde gösterilen cümleler büyük harfle başlar. Buradaki alıntı cümlemiz neresi? Dil bir kültür aracıdır. Alıntı bir cümledir. Tırnak içerisinde gösterilmiş ve büyük harfle başlamıştır. Diğer özelliğimiz ne? 2 nokta, ünlem, 3 nokta ve soru işaretinden sonra gelen sözcükler büyük harfle başlar. Örnek cümlelerimiz burada. Sıradaki özelliğimiz kişi adlarından önce ve sonra gelen saygı sözleri, unvanlar ve meslek adları büyük harfle başlar. Sayın Ahmet Bey, Doktor Ayşe Hanım örneklerinde olduğu gibi. Diğeri kurum kuruluş isimleri birden fazla kelimeden oluşuyorsa her harfi büyük yazılır. Türk Dil Kurumu, Milli Eğitim Bakanlığı örneklerinde görüldüğü gibi. Bir diğer özelliğimiz yer adları büyük harfle başlar. Çünkü yer adları da özel isimdir ve büyük harfle başlaması gerekiyor. Asya, Avrupa, Türkiye örneklerinde de görülebileceği gibi. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl gibi sözcükler de özel isme dahildir ve onların da büyük harfle yazılması gerekir. Ağrı Dağı, Aral Gölü, Asya yakası örneklerinde görüleceği üzere. Bir sonraki özelliğimiz mahalle, meydan, cadde, sokak adları bir adres içerisinde geçerse özel isim olarak kabul edilir ve büyük harfle yazılması gerekir. Çiçekçi Mahallesi, Gülistan Caddesi gibi. Ama bunları tek başına kullanırsak, mahalle, cadde, sokak isimleri tek başına kullanırsak özel isim değildir ve küçük harfle yazılması gerekir.
İki ve daha fazla kelimeden oluşmuş bazı yer adları kalıplaşmış bir şekilde bitişik yazılması gerekir. Eskişehir, Çanakkale, Boğaziçi örneklerinde görülecek gibi. Bir diğer özelliğimiz saygı bildiren sözlerden sonra gelen makam, mevki, ünvan bildiren kelimeler ne yapılması gerekiyor? Büyük harfle başlaması gerekiyor. Sayın Başkan, Sayın Vali gibi. Aynı zamanda mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitaplar büyük harfle başlıyor. Sevgili kardeşim örneğinde olacak gibi. Bir diğer özelliğimiz hayvanlara verilen isimler de özel isim olarak kabul edilir ve bunların olması gerekiyor. Büyük harfle başlaması gerekiyor. Boncuk, fındık, minnoş, pamuk gibi. Bunun yanı sıra millet, boy, oymak adları da büyük harfle başlaması gerekiyor. Çünkü özel isimdir ve özel isimler büyük harfle başlar. Alman, Arap, İngiliz, Japon örneklerinde görüleceği gibi. Bunun yanı sıra dil ve lehçe adları da büyük harfle başlar. Türkçe, Almanca, İngilizce örneklerindeki gibi. Devlet adları büyük harfle başlar çünkü özel isimdir. Örneklerde gördüğü gibi. Aynı zamanda din ve mezhep adları ile bunların mensuplarını bildiren ifadelerde ne olması gerekiyor? Büyük harfle başlaması gerekiyor. Müslümanlık, Müslüman, Hristiyanlık, Hristiyan, Alevi, Alevilik gibi. Aynı zamanda din ve mitoloji ile ilgili özel adlar büyük harfle başlar. Allah, İlah, Cebrail, Zeus, Osiris, Kibele gibi kavramlar çeşitli inançlarda önemli isimlerdir. Burada dikkat edeceğimiz şey Tanrı, Allah, İlah sözleri eğer özel anlamı dışında, özel ad dışında kullanılırsa bunların küçük harfle başlaması gerekiyor. Eski Yunan tanrılar cümlesine geçen tanrılar sözü artık küçük harfle başlaması gerekiyor ya da ilah sözcüğü gibi. Gezegen ve yıldız adları da özel isimdir ve bunların olması gerekiyor. Büyük harfle başlaması gerekiyor. Neptün, Satürn, Halley gibi. Burada dikkat edeceğimiz şey dünya, güneş, ay kelimeleri eğer gezegen anlamı dışında abartma, benzetme anlamında kullanılırsa bunlar küçük harfle yazılıyor. Biz dünyadan ayrı yaşarken cümlesinde geçer gibi dünyadan sözcüğün olması gerekiyor. Astronomi anlamı dışında, gezegen anlamı dışında kullanıldığı için küçük harfle yazılması gerekiyor. Aynı zamanda yüzü güneş gibi parlıyordu cümlesinde de geçen güneş benzetme amacıyla kullanıldığı için ne olması gerekiyor? Küçük harfle yazılması gerekiyor. Bir diğer dikkat edeceğimiz şey Doğu ve Batı sözleri eğer bir medeniyetin, kültürün karşılığı olarak kullanılıyorsa bunlar artık özel isim statüsüne gelmiştir. Yön anlamı dışına çıkmıştır ve ne olması gerekiyor? Büyük harfle yazılması gerekiyor. Batı medeniyeti ya da Doğu mistisizmi gibi. Şuna da dikkat ediyoruz. Normalde özel isimden önce gelen yön sözcükleri büyük harfle başlar. Nasıl mesela? Batı Anadolu dediğimizde. Ama Batı sözcüğü Anadolu'dan sonra gelirse, özel isimden sonra gelirse ne olması gerekiyor? Küçük harfle yazılması gerekiyor. Bursa'nın doğusu örneğinde olduğu gibi.
Yer, millet, kişi adıyla yapılan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. Mesela Antep fıstığı dediğimizde, Nisan cevizi dediğimizde, İngiliz anahtarı dediğimizde sadece ilk sözcükler büyük harfle yazılıyor. Belli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Mesela 29 Mayıs 1453 Salı günü dediğimizde Mayıs ve Salı sözcükleri belli bir tarihe bağlı olarak kullanıldığı için olması gerekiyor. Büyük harfle kullanılması gerekiyor. Yine 29 Ekim 1923 dediğimizde de Ekim sözcüğü belli bir tarih bildirdiği için büyük harfle yazılması gerekiyor. Ama belli bir tarihe bağlı değilse, tek başına kullanılıyorsa o zaman olması gerekiyor. Küçük harfle yazılması gerekiyor. Okullar genellikle Eylül ikinci haftasında yönetime başlar dediğimizde Eylül belli bir tarihe bağlı olmadığı için küçük harfle yazılması gerekiyor. Bir diğer özelliğimiz kısaltmaların yazımı. Kısaltmaların yazılışlarına ve okunuşlarına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Kısaltmaları iki şekilde yapıyoruz. Bir, birden fazla oluşan kelimelerin ilk harfini alarak yapıyoruz ya da tek kelimeyle yapılan, küçük harflerle yapılan kısaltmalarımız var. Mesela mahalle kelimesi belli bir adrese bağlı olarak kullanmadığımızda nasıl kullanıyoruz? Mah şeklinde kısaltıyoruz ve ek geldiği zaman bunu nasıl okuyacağız? Mahallenin açılımına göre okuyacağız. Yani mah şeklinde değil de mahalle şeklinde açılımını düşünüp o şekilde ek getireceğiz. Bir diğer nasıl yapıyoruz kısaltmayı? Birden fazla kelimeden oluşan özel isimler ya da kurum kuruluş adları genellikle o şekilde yaptığımız zaman ilk genellikle kelimenin ilk harfini alıyoruz ve getireceğimiz eki de son harfin okunuşuna göre getiriyoruz. TDK, THY, TRT. TDK sözcüğüne özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bir önceki yıl çıkan bir sorudur. Aslında basit bir sorudu ama çoğu öğrenci yanlış yapmış. Sebep nedir? Çünkü kalıplaşmış bir şekilde yanlış okuyoruz. TDK şeklinde okuyoruz. Aslında TDK değildir çünkü Türkçe'de K harfi yoktur. K şeklinde okunur ve K'nin okunuşuna göre ne yapacağız? Ekimizi getireceğiz. Bu kısaltmaları okurken başka bir yolumuz daha var. Bazen oluşan kısaltma hecelenerek okunabiliyor. BOTAŞ, TÜBİTAK şeklinde hecelenerek okunabiliyor. O zaman getireceğimiz eki neye göre getiriyoruz? Son hecenin okunuşuna göre getiriyoruz. BOTAŞ, TÜBİTAK şeklinde düşüneceğiz. Bir diğer özelliğimiz, gelenekselleşmiş olarak Türkçe'de kısaltmalar sadece Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçenin kısaltmasında nokta kullanılır. Başka hiçbir örnekte büyük harflerle yapılan kısaltmalarda araya nokta gelmez ve bu özelliğe dikkat ediyoruz. Bir diğer özelliğimiz, ölçü birimleri genellikle ne yapılıyor? Uluslararası kısaltmaları kullanıyoruz. Metre, milimetre, cm, santimetre örneklerinde görüldüğü gibi. Bunlar dışındaki kısaltmalarda özel isimleri kısaltırken mesela Almanca ne yapıyoruz? İlk harfini ve uygun olan harflerini alıp nokta getiriyoruz sonuna. Ya da İngilizce kısaltırken ing şeklinde. Bunlar ne yapıyoruz? Özel isim olduğu zaman büyük harfle başlatıyoruz. Ama çeviren örneklerinde, edebiyat örneklerinde, fizik örneklerinde görüleceği gibi bunlar tür adıdır. Özel isim olmadıkları için de küçük harfle başlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.